Saniye içinde zu, bei, von'un farkını öğreteyim. Arkadaşlar, bu üç edat da daima datif olur. Zu yönelme için kullanılır. Yani o yüzden bu ok var, e, a anlamında. Bei yanında, orada bulunuyorsan için kullanılır. Von da ondan uzaklaşıyorsan için kullanılır. Den, dan anlamı vardır. Ich gehe Arzt, yani doktora gidiyorum için datif halinde zu artı dem, zum Arzt da denilebilir. Zum Arzt. Doktora gidiyorum. Max'a gidiyorum dediğimiz zaman da kişi içinde kullanılır, aktivite içinde kullanılır. Yani ich gehe zum Sport. Spora gidiyorum içinde diyebilirsin. Bu üçü de aynı şekilde kurum, kişi ve aktivite için kullanılmaktadır. Ich doktorun yanındayım için dediğin zaman da ich bin bei dem, yani beim Arzt. Doktordayım, Max'tayım, spordayım için kullanılabilir. Doktordan geliyorum, spordan geliyorum, Max'tan geliyorum için de yine ich komme von dem ya da vom dediğimiz birleşimle söylenebilir. Ich komme vom Arzt.